Gidelim buralardan.
Evet, Arjantin Buenos Aires'ten herkese selamlar. Arjantin'de harika güneşli bir gün. Bugün göçmenlik yasasından bahsedeceğiz. Bugün sizlere Arjantin'de göçmenleri yakından ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. 29 Mayıs 2025 tarihli 366 Taksim 25 sayılı yeni göçmenlik yasası. Bu kararname göç, sağlık, eğitim ve vatandaşlık konularında köklü değişiklikler getiriyor. Gelin hep birlikte bu yasayı adım adım inceleyelim. Öncelikle bu yasanın amacı ve çerçevesini çizelim. Arjantin tarih boyunca kapıları göçmenlere açık bir ülke olmuştur. Ancak son yıllarda yaşanan ekonomik krizler, güvenlik kaygıları ve kamu hizmetlerindeki yük hükümeti göç politikalarında değişiklik yapmaya itmiştir. Bu yeni yasa ile hedeflenen 3 temel nokta var. Bunlardan birincisi suç kaydı olan göçmenlerin ülkeye girişini engellemek ve kamu güvenliğini korumak. İkincisi kamu kaynaklarını daha adil ve sürdürülebilir bir şekilde kullanmak. Üçüncü ve son olan ise büyük yatırımları ülkeye çekerek ekonomiye katkı sağlamak. Evet, yeni yasaya göre ülkeye giriş ve göçmenlik şartları. Artık Arjantin'e girmek ve burada kalıcı olmak yabancılar için daha zor. Sabıka kaydı. Daha önce sadece ağır suçlardan hüküm giyenler sorun yaşarken şimdi küçük suçlardan sabıka alanlar da ülkeye giremeyebilir. Yani 3 yılın altında hapis cezası gerektiren suçlar da ülkeye girişe engel olabiliyor. Sınırda beyanname. Her yabancı ülkeye girişte bir form dolduracak. Bu formda ülkeye giriş amacını açıkça beyan edecek. Turistim deyip çalışma amacıyla ülkeye gelen birisi fark edilirse ülkeye giriş anında görevli tarafından direkt geri çevrilebilecek. Sağlık sigortası. Acil servisler dışında tüm yabancıların sağlık hizmetlerinde sigorta göstermesi zorunlu hale geldi. Sigortası olmayan turist örneğin basit bir muayene için bile ücret ödemek zorunda kalacak. Kaçak girişler. Eğer biri sınırı yasa dışı yollardan geçip Arjantin'e gelmişse tespit edildiği anda anında sınır dışı işlemi gerçekleşecek. Çalışma yasağı. Yasal oturumu olmayan veya turist olarak ülkeye gelen yabancıların çalışması kesinlikle yasaklandı. İşverenlerin de denetimi sıkılaştırıldı. Kısacası Arjantin artık göçmenlikte önce güvenlik sonra entegrasyon politikası izliyor. Sağlık ve eğitim düzenlemeleri. Şimdi gelelim yabancıların en çok ilgisini çeken konulardan sağlık ve eğitim konusuna. Sağlık konusunda hastaneler acil durumlarda herkesi ücretsiz olarak muayene edecek. Bu insani bir kural ve değişmedi. Ancak kalıcı oturumu olmayanlar için rutin sağlık muayeneleri artık ücretli hale geldi. Örneğin bir turist diş tedavisi almak isterse veya uzun süreli bir tedavi almak isterse ya sigorta göstermeli ya da cebinden ödemeli. İlkokul ve lise. Çocukların eğitimi temel bir hak olarak korunuyor. Göçmen çocuklar hiçbir belgesi olmasa bile eğitim ve öğretim hayatlarına devam edebilecekler. Yani temel eğitimde kimse eğitimden mahrum bırakılmayacak. Üniversite eğitiminde ise en büyük değişiklik burada yer alıyor. Yıllardır Arjantin üniversitelerini hem vatandaşlarına hem de yabancılara ücretsiz olarak sunuyordu.
Bu yeni yasa ile birlikte artık sadece Arjantin vatandaşlarına ve Arjantin'de kalıcı oturum sahiplerine bu hizmeti ücretsiz olarak sunacak. Geçici oturumla ülkeye gelen yabancılardan üniversiteler eğitim harcı talep edebilecek. Bu durum özellikle Latin Amerika'dan gelen binlerce öğrenciyi doğrudan etkileyecek gözüküyor. Vatandaşlık düzenlemeleri. Arjantin vatandaşlığına giden yol da değişti. 2 yıllık ikamet. Hala temel kural geçerli. Arjantin'de kesintisiz 2 yıl yaşayan yabancılar Arjantin'de Arjantin vatandaşlığı için başvuru yapabiliyorlar. Ancak bu yeni yasada çok net tanımlandı. Bu 2 yıl boyunca yabancıların ülkeden hiç çıkmamaları isteniyor. Önceden küçük giriş çıkışlara tolerans varken artık yok. Yatırım yoluyla vatandaşlık. Evet, yeni yasada en dikkat çekici maddelerden birisi de yatırım yoluyla vatandaşlık. Eğer bir yabancı Arjantin'de önemli bir yatırım yaparsa Arjantin'de kaldığı süreye bakılmaksızın Arjantin vatandaşlığına başvurup Arjantin vatandaşlığı alabilecek. Bu ülkeye büyük sermaye akışı getirebilecek yabancılara yönelik bir teşvik. Yeni ajans. Yatırım yoluyla Arjantin vatandaşlığına başvurulacak kişileri denetlemek için Ekonomi Bakanlığı'na bağlı olarak yeni bir ajans kuruldu. Yeni kurulan bu ajans yabancı yatırımcıların başvurularını inceleyecek, güvenlik soruşturmalarını yapacak ve göç idaresine tavsiyeler sunacak. Bu sistem Avrupa'daki altın pasaport programına benziyor. Amaç Arjantin ekonomisine büyük sermaye akışı çekmek. Sonuç, eleştiriler ve değerlendirmelere bakmak gerekirse, peki bu yeni düzenleme toplumda nasıl karşılandı? Hükümet bu yeni yasanın ülkenin huzuru, güvenliği ve refahı için şart olduğunu söylüyor. Kurallara uyan, katkı sağlayan yabancılar istiyoruz mesajını açıkça veriyor. Eleştiriler ise farklı. Özellikle İnsan hakları örgütleri bu yasanın yabancılara çok fazla yüklendiğini, yabancılar için çok katı olduğunu savunuyor. Özellikle çok küçük suçlardan sabıkası olanların ülkeye girişinin engellenmesi konusunda ve yabancı öğrencilere üniversite ücretlerinin tamamının yüklenmesi konusunda eleştiriler getiriyorlar. Yatırımla vatandaşlık konusu ise bir hayli tartışmalı. Kimileri ülkeye büyük bir katkı sağlayacağını dile getirirken kimileri de vatandaşlığın parayla satılamaz bir şey olduğunu savunuyorlar. Özet geçmek gerekirse Arjantin'in yeni göçmen yasası ülkeye gelmek ve burada yaşamak isteyen yabancılar için birçok değişiklik getiriyor. Sağlık, eğitim, vatandaşlık ve ülkeye giriş konuları artık çok daha sıkı. Aynı zamanda ülkeye yatırım yapmak isteyenler için de yeni fırsatlar sunuyor. Evet sevgili izleyiciler, siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce bu yeni düzenleme yabancılar için adil mi yoksa fazla mı katı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Arjantin Buenos Aires'ten herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.